Anne, bahar geliyor, uyansana. Çık altın eşikte bekle beni. En güzel tılsımları buldum sana, koklayabilmek için nefesini. Yeni açmış şu erik hatırlatır bana ağaçları çok sevdiğimi. Sevginle mi ıslanmış şu sonsuz kır? O kara bırakmışsın gözlerini. Gül güzel annem benim. Benim rüyam, içimden çiçekli bir yol var sana. Senin yerine biraz ben uyusam. Anne, bahar geliyor. Uyansana.